Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ses öğreneceğiz. Peki öğrenmek ister misiniz? O zaman başlayalım. Bu küçük O. Bu da büyük O. Bu resimdeki nedir? Otobüs tabii. Peki siz hiç otobüse bindiniz mi? Evet, ben de bindim. Otobüs O sesiyle başlar. Balık tutmak için neye ihtiyacımız var? Bilin bakalım. Evet, olta. Bakın ben bir balık tuttum bile. Olta O sesiyle başlar. Bu çocuğun ismi Oya. Sizce Oya ne yapıyor burada? Oyuncaklarıyla oynuyor. Oyuncak da O sesiyle başlar. Bu limon çok komik değil mi? Şuna bakın, gözlük takmış. Limon kelimesinin içinde de O sesi vardır. Evet, otobüsü biliyoruz artık. Otobüste kaç tane O sesi olduğunu da biliyor musunuz? Otobüs kelimesinde 2 tane O sesi vardır. Bu motor da çok güzelmiş değil mi? Peki motor kelimesinde kaç tane O sesi var? Aferin size. 2 tane tabii. İkisi de kelimenin içinde. O sesini öğrendiniz mi? Peki klibini izlemek ister misiniz? Hadi izleyelim o zaman.
Aklım hayır dese de of deli gönül, yine onun peşinden koşup gider misin? O senin sevdiğini görmezden gelip yarana tuz bastıkça gülüp geçer misin? Aklım hayır dese de of deli gönül, yine onun peşinden koşup gider misin? O senin sevdiğini görmezden gelip yarana tuz bastıkça gülüp geçer misin? Zaten canım sıkkın, yoksun yanımda. Bütün dertler binmiş bir bir omzuma. Yağmuru bekler meyve dalında. Sevdiğini söyleyip mesut eder misin? Çatlamış dudağıma su serper misin? Ben de hazırım desen durmam bir dakika. Kapıdan bacadan girer yine gelirim. Mevlam derman da vermiş ölüm dışında. Yettim gayrı dertleri ezer geçerim. Zaten canım sıkkın, yoksun yanımda. Bütün dertler binmiş bir bir omzuma. Yağmuru bekler meyve dalında. Sevdiğini söyleyip mesut eder misin? Çatlamış dudağıma su serper misin?
Sevdiğini söyleyip mesut eder misin? Zaten canım sıkkın, yoksun yanımda. Bütün dertler binmiş bir bir omzuma. Yağmuru bekler meyve dalında. Sevdiğini söyleyip mesut eder misin? Çatlamış dudağıma su serper misin? Şu yaralı aşığa merhem sürer misin?